Herkese merhaba arkadaşlar. dört Mayıs Salı Ank-, e, Adana programıyla bir aradayız. Adana'da sekiz tane koşunun olduğu, e, bir program var arkadaşlar. Üçüncü koşuyla beraber saat beş buçukta da Adana'nın arkadaşlar altılısı, e, başlamış olacak. Ben de yine programla ilgili yine takip ettiğim, iyi koşmasını beklediğim safkanlardan bahsedeceğim. Yine genel olarak her ayak için özellikle birkaç tane safkanı ön plana çıkarmaya çalışacağım ki yine siz de tuttuğunuz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında arkadaşlar Adana programı için değerlendirmeye çalışalım. Adana programı akşam koşacak ki gündüz programında Ankara var. Ben yine Ankara ile ilgili yorumlarımı da bir önceki videomda arkadaşlar paylaştım. Yine takibini yapmak isteyen arkadaşlarımız onu da oradan takip edebilirler. Yani gündüz programında Ankara, akşam ise arkadaşlar Adana koşacak. Adana'nın altılısı da üçüncü koşuyla beraber saat beş buçukta arkadaşlar başlamış olacak. Şartlı üç bir koşu var. Yamak iki aprantilerin start alacağı dört ve yukarı Arapları bin beş yüz metre mesafe kum yarışında bir araya getirecek olan bu koşu için iki numaralı Şenalp'tan ben iyi bir koşu bekliyorum. Safkan bir Özgünan temsilcisi son iki yarışında özellikle çok etkin güzel yarışlar sergiledi. E, Safkan'ın zaten bir kalitesi vardı. E, bugün içinde bu tarz bir grupta özellikle ön plana çıkmasını bekliyorum. Safkan'dan dediğim gibi gün ilk ayağında özellikle iki numaralı Şenalp'tan ben çok çok iyi bir koşu bekliyorum. Kazanması benim için açıkçası normal sonuç olacaktır. Rakibhanesinde ise bir yaş temsilcisi olan on numaralı Taşçı Pehlivan. İlerlemiş yaşına rağmen bu tarz gruplarda her zaman için denenmesi gereken bir diğer safkan ki apranti yarışı olduğunu da düşünürsek arkadaşlar bu tarz gruplarda her zaman için e, bu tarz tecrübeli safkanlar biraz daha ön plana çıkarmak doğru gibi gözüküyor. on numaralı Taşçı Pehlivan'la dediğim gibi yine iyi bir koşu gelecektir ve son olarak da yedi numaralı Çakmak. E, son iki yarışın etkin yarış yapan safkandan Nizamettin Demir idaresinde ben yine iyi bir koşu gelebileceğini düşünüyorum. Bu safkanlar bende biraz daha öncelikli arkadaşlar. Özellikle iki numaralı Şenalp'tan iyi bir koşu bekliyorum. Rakibhanesinde ise on ve yedi numaralı safkanlar bende biraz daha ön planda gözüken safkanlar olacak ama dediğim gibi arkadaşlar bir apranti yarışı olduğundan dolayı tuttuğunuz veya değerlendirdiğiniz safkanlar varsa muhakkak ilk ayak için değerlendirilebilir konumda gözüküyor. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise handikap on dörtte üç yaşlı İngilizleri bin üç yüz metre mesafe çim koşusunda izleyeceğiz ki on beş tane yine safkanın bir araya geldiği bir koşu olacak. on numaralı Atılgan Bey'den ben iyi bir koşu bekliyorum. Yine Mendip temsilcisi olan Safkan Emrah Sincir'in idaresinde start alacağı bu koşuda etkili bir yarış yapacaktır. Bu tarz bir grupta bir mendil temsilcisi olan Safkan için grubun müsaitliği ve yetenekli jokeyi Emrah Sincan idaresinde start alma avantajı da kullanarak ben iyi bir koşu çıkarmasını bekliyorum. Yani on numara Atılgan Bey'den özellikle arkadaşlar günün ikinci ayağında etkin bir koşu gelecektir. Rakibhanesinde ise on bir numara Rustic Girl yine Erkan Tuç idaresinde start alacak olan bu agresif temsilciden yine iyi bir koşu gelebilir gibi gözüküyor. Yine üç numaralı Rice Nizamettin Demir'le beraber start alacak olan bir hakim temsilcisi muhakkak yine burada denenebilir.
on iki numaralı Belüs de yine bir hakim temsilcisi olan Safkan İsa Göçer idaresinde yine şans safkan konumunda gözüken safkanlar olarak gözüküyor. Günün ikinci ayağı için arkadaşlar özellikle on numaralı Atılgan Bey'den iyi bir koşu bekliyorum. Kazanması normal sonuç olacaktır. Rakip hanesinde ise üç, on bir ve on iki numaralı safkanlar günün ikinci ayağı için arkadaşlar denenebilir konumda gözüküyor. Günün üçüncü ayağına geldiğimizde ise handikap on altı bir koşu izleyeceğiz ki dört ve yukarı İngilizleri bin sekiz yüz metre mesafe çim startında bir araya getirecek on dört tane safkandan safkanın bir araya geldiği bir koşu olacak arkadaşlar günün bu ayağı. E, benim beğendiğim bir safkan var. Bu da dört numaralı İsmihan. Özellikle kendini bulduğunda bu tarz gruplarda ben çok durmasının doğru olmadığını düşündüğüm önemli bir safkan olduğunu düşünüyorum. Bu tarz gruplarda dediğim gibi kalitesinin altında gruplar. E, Mehmet Salih Çelik idaresinde start alacak olan safkanın son üçüncülüğü oldukça başarılıydı. Ben kendini bulduğunda dediğim gibi bu tarz bir gruptan çok etkin bir yarış yaparak kazanması normal sonuç olacaktır. dört numaralı İsmihan'dan özellikle iyi bir koşu bekliyorum. Bu safkan rakibhanesinde yine benzer şeyleri söyleyebileceğim yedi numaralı Yarış Bey'i, bir Halil Karnus temsilcisi olan safkan yine Aprantisi Nizamettin idaresinde etkin koşmaya aday bir diğer safkan olarak gözüküyor arkadaşlar günün üçüncü ayağı için. Özellikle dört ve yedi numaralı safkanlar ben de gruptan biraz daha ayırdığım safkanlar olacak. Bu iki safkan arkadaşlar muhakkak deneyelim. Daha sonrasında varsa yerimiz yine bir numaralı Alkandros ve iki numaralı Summer Pictures gibi safkanları da ağır kilolarına rağmen bu tarz gruplarda kullanması gereken bir diğer iki safkan olarak gözüküyor. Özellikle dört ve yedi rakip hanesinde ise arkadaşlar bir ve iki numaralı safkanlar günün bu ayağı için denenebilir konumda gözüken safkanlar olarak duruyor. Günün dördüncü ayağına geldiğimizde ise şartlı dörtte bir koşu var ki dört ve yukarı İngilizleri bin dokuz yüz metre mesafe kum yarışı da izleyeceğimiz dokuz tane safkanı starta alacağı bir grup var. E tabi gruptan çok daha farklı bir isim var. Bu da dört numara Yıldızhan. Mehmet Akyavuz idaresinde start alacak olan safkan için hem bu safkanın form durumu hem de üzerinde bölgenin etkili jokeyi Mehmet Akyavuz idaresinde start alma avantajı da kullanacak olan safkan için her şey lehine gözüküyor. Yani normal şartlarda dört numara Yıldızhan'ın bu tarz bir grubu arkadaşlar çok kolay geçmesi beklenir ama burada sürpriz arama noktasında ben bir numaralı Deep Rice'ı, iki numaralı El Rapido'yu ve üç numaralı Alata gibi safkanları sürpriz arama noktasında denenebilecek safkanlar olarak görüyorum. Safkanların performansı oldukça iyi. Bu tarz bir grupta uzayan mesafede özellikle bu safkanlar rakibhanesinde değerlendirilebilir. Yani yedi, dört numaralı Yıldızhan'dan Mehmet Akyavuz idaresinde kazanması normal sonuçtur. Ama rakip arama noktasında değerlendirmek isteyen arkadaşlarımız için bir, iki ve üç numaralı safkanlar arkadaşlar günün bu ayağı için denenebilir olarak gözüküyor. Günün beşinci ayağına geldiğimizde ise bir şartlı bir, bir koşu var ki iki yaşlı İngilizler bin yüz metre mesafe kum startında bir araya gelecek. sekiz tane yine safkanı startı alacağı bir koşu izleyeceğiz arkadaşlar. Bir numaralı Bundu Bundu'den iyi bir koşu gelecektir ki etkili pedigrisiyle dikkat çeken safkan iyi yerlerde bakılıyor. Bu tarz bir grupta Mehmet Akyavuz idaresinde etkin bir yarış yapması beklenen safkan olarak gözüküyor. Ama yine pedigrisini beğendiğim burada önemli safkanlar var. Bunlardan biri beş numaralı Katrecik, yine Mert Kabaslan idaresinde.
Ve yedi numaralı Lady Sofia da bir Bosporus temsilcisi olan safkan yine bu tarz bir grupta denenmesi doğru olacak safkanlar olarak gözüküyor. Özellikle bir numaralı Bundi Bundi'den iyi bir koşu. Rakip hanesinde ise arkadaşlar yedi ve beş numaralı safkanlar günün beşinci ayağı için değerlendirilebilir konumda gözüken safkanlar. Arkadaşlar günün son ayağına geldiğimizde ise şartlı üçte dişilere ait olacak bir koşu. üç yaşlı İngilizleri bin üç yüz metre mesafe çim koşusunda bir araya getirecek on beş tane safkanı start alacağı bu grup için gruptan çok daha farklı bir isim olduğunu düşündüm. iki numaralı Serveiron'un arkadaşlar Emrah Sincan idaresinde kolay kazanmasını bekliyorum ve kuponlara da rahatlıkla yalnız bırakılabilir olarak görüyorum. Safkan kalite olarak zaten performans olarak bu gruptan çok başka bir isim. Bu tarz bir grupta ben kolay kazanmasını beklediğim Safkan'ın yetenekli jokeyi Emrah Sincan idaresinde herhangi bir terslik yaşamaması durumunda çok çok kolay kazanacağı bir yarışı izleriz. Yani günün son ayağında arkadaşlar iki numaralı Serveron Emrah Sincan idaresinde bu grupta geçilmez gözüküyor. Dediğim gibi kuponlara da rahatlıkla yalnız bırakılabilir olarak gözüküyor. Arkadaşlar benim Adana programı ile ilgili yorumlarım bu şekilde. Varsa yine takip ettiğiniz atları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında değerlendirelim. Şimdi arkadaşlar yarın için herkese bol şans diliyorum.